Ispanaklı harika bir tatlı tarifine hoş geldiniz. Kekimiz için malzemelerimiz iki adet yumurta, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı ıspanak, bir çay bardağı sıvı yağ, üç çay bardağı un, kabartma tozu ve vanilya. Öncelikle sütümüzle ıspanağımızı bir güzel blenderlıyoruz. Blenderlama işleminiz bittiğinde fırınınızı yüz yetmiş dereceye ayarlayabilirsiniz. Çünkü kekinizin yapımı çok kısa sürecek. Daha sonra iki yumurtayı bir çay bardağı şekerle rengi beyazlaşana kadar bir güzel çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimiz hazır olduğunda blenderdan geçirdiğimiz ıspanak ve sütümüzü bir süzgeç yardımıyla yumurta karışımımıza ekliyoruz. Daha büyük bir süzgeç kullanmanızı öneririm. Hemen ardından bir çay bardağı sıvı yağımızı da ekliyoruz. üç çay bardağı unumuzun üzerine kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyerek bir süzgeç yardımıyla eleyerek karışıma dahil ederseniz eğer kekiniz daha eşit ve daha güzel kabarmış olacaktır. Bütün malzemelerimiz karıştırma kabında olduğuna göre artık bir çırpıcı yardımıyla hamurumuzu karıştırabiliriz ve kek hamurumuz birkaç dakika içerisinde hazır olacak. Renk bütünlüğü sağlandıktan sonra kek kalıbımızı alıyoruz. Bir güzel yağlıyoruz. Ve kek hamurumuzu artık kalıbımıza dökebiliriz.
Kek hamurunuzun birazcık yoğun kıvamda olduğunu düşünüyorsanız doğru yoldasınız. Evet, hamurumuz tam olarak yoğun kıvamda olması lazım. Birazcık vurarak böyle havasını alırsanız artık fırına gitmeye hazır hale gelecek. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırınımıza kekimizi süreceğiz ve yirmi beş dakika boyunca pişireceğiz. Kekimizi yirmi beş dakikanın sonunda fırından alırken bir kürdanla test edebilirsiniz. Eğer kürdanınız temiz çıkarsa kekiniz pişmiş demektir. Kekiniz soğuduktan sonra servis tabağına alabilirsiniz. Pastamızın kremasına geçtiğimizde yetmiş gramlık iki adet beyaz fıstıklı çikolatayı bıçak yardımıyla doğrayıp bir kutu kremayı kaynama noktasına kadar ısıtıyoruz. Tam kaynama noktasına geldiğinde kremanın altını kapatalım ve çikolataları ilave edip karıştıralım. Çikolatalarla karışan kremamızı iyice soğuttuktan sonra kekimizin üzerine artık dökebiliriz. Mümkün olduğu kadar soğuk olduğundan emin olduğunuzda dökün, yoksa bu kekinizin hamur olmasına sebep olabilir. Pastamızı bir gece buzdolabında bekletirseniz eğer tadının daha lezzetli olduğunu göreceksinizdir. O kadar vaktiniz yoksa minimum iki saat buzdolabında bekleterek kremasının ve çikolatasının bu şekilde donmasını sağlayın. Pastamıza son adım olarak fıstık tozuyla birazcık süsleyerek artık servise hazır hale getiriyoruz. Hem rengi hem de lezzetiyle büyüleyen bir tatlı gerçekten. Hiçbir şekilde ıspanak kokusu gelmiyor ve inanılmaz lezzetli. Deneyecek olanların şimdiden eline sağlık. Afiyet olsun.